Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü Bilgisayar Grafik Programlamaya Giriş dersimiz. Bizim takımımız, takımımız üç kişiden oluşan takımımız ödev beşi yapmış olduk, yaptık. Bu ödevin amacı donatı çizen her bir elipse çiz sil olarak çizilecek. Donatı çizildikten sonra Donatı çizildikten sonra ekrandan silinmeyecek. Şimdi kodumuza geçelim. <clears throat> İlk başta ben çiz sil programdan, programdan başlayacağım. <clears throat> Bu programın içinde yine de public class'ımız, bir de normal class'ımız var. Public class uh, draw ellipse, draw clear ellipse olarak uh, geçiyor. Hmm, o da JFrame'i extend ediyor. Bunun içinde uh, yapıcı metodumuz var. Yapıcı metodun içinde init U I metodumuz var. Onun bu metodun içinde surface ekliyoruz. Penceremizin e, ayarlıyoruz. Ayarlıyoruz. E, ve public class'ımızın içinde main metodumuz var. Hmm, bu programı çalıştırmak için. Burada biz e, bu class'tan <clears throat> e, nesneyi oluşturduk ve onu visible tanımladık. Şimdi Surface'e geçelim. Surface'in içinde delay var. Delay'imiz üç yüz beş milisaniye olacak. Timer'i oluşturduk. Timer sınıfından çağırdık. Timer tipindeki. Sonra ellipse, ellipse iki D tipindeki oluşturdum. Ondan sonra e, degrees yani derece. E, ilk değeri e, sıfır sıfır verdim. Hepsini private e, olarak yaptık. Bir, bir de hmm, burada delay üç yüz elli milisaniye, yani her üç yüz elli saniye bizim resmimiz değiştirecek, değişecek timer e, yardımıyla. Şimdi public surface e, bir birimin birimizin e, yok. Surface bir bizim yapıcı metodumuz. Onun içinde diğer metodumuz var. Init timer. Burada işte timer'i tanımlıyoruz. Timer e, nesneyi oluşturduktan sonra timer'i start yapıyoruz. Startlıyoruz. Bir de ben burada ellipse e, nesneyi oluşturdum. Boyutları, konumları verdim.
Şimdi do drawing metodu, metoduya metoda geçelim. Random'u oluşturdum. Random e, sınıfı, sınıfından bir e, nesneyi. Sonra göreceksiniz ne için. Sonra graphics e, iki D G iki D e, kalemi oluşturdum. Sonra burada rendering hints R e, H e, isimli bir nesneyi oluşturdum. Onu da bizim kalemimiz daha güzel yazsın diye yaptık. Sonra boyutları belirledik. Sonra kalemin, kalemimizin kalınlığını belirledik. Sonra um, Affine Transform uh, adlı nesneyi oluşturduk. Uh, bu da bunun içinde parametrelerimiz var. Uh, biliyoruz ki translate metodumuz konumu değiştiriyor. Bu konum e, bize penceremizin tam ortasında çıkmasını e, sağlıyor. Rotate metodunun içinde e, radyans şeklinde e, parametrelerimizi yazdık. Ondan sonra color belirledik. İşte ben random buraya e, yazdım. E, ben çık, e, programın çıktısında elipslerin farklı renkte olmasını istedim. O yüzden bunları yazdım. Bir de biz elipslerimizi çizdik. <clears throat> Çiziyoruz bu metodla, draw metodla. Ondan sonra paint komponentimiz var. Action performed, action event tipindeki e değişkenimiz var. Onun içinde show ellipse bir de repaint metodlarımız var. Show ellipse metodunun içinde if döngümüzü yazdık. Bu da bize ne diyor? Eğer bizim derecemiz üç yüz altmıştan az ise ona derece olarak artı on ver. Yani her üç yüz elli saniye burada delay gözümüze alarak her üç yüz elli milisaniye böyle değişimler olacak. Ve tabii ki bu action, action performance metotta, metodunun içinde olduğu için timerimiz çalışmış oluyor. <clears throat> Şimdi bakacak olursak böyle bir şekilde bizim donatımız oluyor ama elipslerimiz çiz sil şeklinde çizilmiş oluyor. Ve gördüğünüz gibi renkler hep değişiyor. İstersek delay'i daha hızlı yapabiliriz. Mesela yüz elli verelim.
Daha hızlı çalışması gerekiyor. Gördüğünüz gibi daha hızlı çalışmaya başladı. Daha hızlı repaint e, metodu çağırmaya başladı. Repaint'imiz e, ne için işe yarıyor? Bizim e, elipsimiz çiziliyor. Ondan sonra repaint'i çağırdıktan sonra çiziliyor ve böyle bir e, döngü, döngü demeyeyim de ama yine de böyle e, çiziliyor, siliyor, çiziliyor, siliyor şeklinde oluştu. İkinci kısmımız donatı çizildikten sonra ekrandan silinecek. Bu da buradaki programda yazıldı. Yine biz burada public class'ımızı yazdık. O da JFrame'i extends ediyor. Sonra bunun içinde de yapıcı metot var. Onun içinde diye bir metot var. Onun metodun içinde surface ekliyoruz. Penceremizin boyutları falan ayarlıyoruz. Main metotta node clean um, ellipse, node clean'deki ellipse'i tanımladık. Nesneyi. Sonra da surface'e gitsek. Burada yine delay'imiz var, timer, ellipse ve derecemiz. Surface'in içinde uh, surface yapıcının içinde init timer metodumuz var. Burada bu metodun içinde timer'ı çağırıyoruz. Hmm, e, çağırıyoruz demeyeyim de timer'ı çalıştırıyoruz. Timer start, timer nokta start, o da bizim timer, timer'imizin başlamasını sağlıyor. Elipsi oluşturdum. Sonra yine de random e, sınıfı burada yine renk için tanımlandım. Kalem, sonra kalem güzel yazsın. E, boyutlar, kalemimizin kalınlığı, e, ondan sonra affine transform tipindeki add nesneyi oluşturduk. O da bizim penceremizin tam ortasında çıkacak. O genişlik bölü iki ve yükseklik bölü iki tipinde şeklinde. Sonra da rotate yapıyoruz. Ee, şey dönüş dönüşümde. Ondan sonra color yine random tipinde. Sonra biz bu elipsleri çiziyoruz. Tabii ki main komponentimiz var. Ondan sonra action performed. Bu da bizim timerimizi, timerimizle birlikte çalışıyor. O, onun içinde show ellipse metodumuz var. Show ellipse'in içinde if döngümüz var. Yine de eğer derecemiz üç yüz altmış dereceden az ise çizimleri yap. on derece artarak. Ben şu an bu metodu, bu programı çalıştırsak Böyle bir şekilde çıktımız olacak. Bir de eğer istersek biz bu delay'i ya da daha hızlı ya da daha yavaş yapabiliriz. Um, ne kadar yapabilirim? iki yüz elli yapalım. Daha yavaş çalışması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şekilde çalışacak. Ve tamamlandıktan sonra burada kalacak. Tamam. Ama eğer biz bunu yine öyle yapalım. Evet. Eğer biz burada color'ı kaldırsak yine de siyah renkte e, donatımız oluşacak. Bu şekilde donatımız çıkmış oldu. Hmm, söylediklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.